Evet, bir kareköklü sayı sorusuyla beraberiz. Kök içinde x kare artı 8 artı x kare eksi 4 4'e eşitse bunun eksilisi neye eşittir diye soruyor. Bu tür soruları çözerken acaba neden faydalanabiliriz diye düşünüyoruz. Ben bu bilinmeyene x dersem buranın tamamına, bunları taraf tarafa çarparsam şöyle. Bu durumda şöyle olur. X kare artı 8 artı x kare eksi 4 çarpı alttakiyle çarpacağım. X kare artı 8 aradaki işaret eksi x kare eksi 4 bu iki sayının çarpımına 4 ile x'in çarpımına eşittir. Şunu gördüğümüz zaman şu ilk bileşene a, ikinci bileşene b dersek a artı b oldu. Burada da aynı şekilde a eksi buraya da b dedik. A artı b, a eksi b. Biz bu iki çarpımı biliyoruz. Bu iki çarpım a kare eksi b kare ifadesiydi. Demek ki birincinin karesi eksi ikincinin karesi olacakmış. O zaman işlemimiz şu şekilde olur. X kare artı 8'in karesi eksi ikincinin karesi x kare eksi 4'ün karesi ne eşit? 4 çarpı x eşit. Karesini aldığım zaman karekök birbirini götürdü. Burası x kare artı 8 oldu. Eksi. Bu da karekökte gittiği zaman burası x kare eksi 4 oldu. Bu 4x eşit. Şu eksiyi dağıtayım önüne. X kare artı 8 eksi x kare artı 4. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. 4x. Artı x kare eksi x kare. Bunlar birbirini götürür. 8 4 daha 12. 12 eşittir 4x olur. Her iki tarafı 4'e bölersek x'i 3 buluruz. Demek ki bizim sorumuzun cevabı 3'müş. Doğru seçenek B seçeneği.